Günaydın sevgili izleyenler, haftanın son gününde 8 Ağustos Cuma gününde Güneş TV ekranlarında karşınızdayız. Sizlere öne çıkan haberleri, manşetleri aktaracağız. Öncelikle gazetemiz Güneş'in manşetine baktığımızda Erenköy Kıbrıs Türk'ünün onur destanıdır. Başbakan Ünal Üstel'in açıklaması, detaylar için izliyoruz. Evet, bugün Başbakan Ünal Üstel Kıbrıs Türk halkının bağımsızlık ve özgürlük mücadelesinde önemli bir dönüm noktası olan Şanlı Erenköy direnişinin 61. yıl dönümü dolayısıyla bir mesaj yayımladı. Başbakan Üstel mesajında Erenköy direnişinin Kıbrıs Türk tarihinin en parlak sayfalarından biri olarak niteledi. Üstel 1964 yılında yaşanan direnişte yurt dışında öğrenim gören yaklaşık 500 üniversite öğrencisinin büyük bir özveriyle eğitimlerini yarıda bırakarak Erenköy'e koştuğunu ve köy halkıyla omuz omuza sayı ve silah bırak bakımından çok üstün düşman güçlerine karşı kahramanca direndiklerini ifade etti. Başbakan, Erenköy direnişini sadece bir askeri mücadele değil, Kıbrıs Türk halkının esareti kabul etmeyeceğini, özgürlük uğruna her şeyi göze alabileceğini gösteren güçlü bir mesaj olduğunu da belirtti. Kararlılık ve fedakarlık tüm dünya mesaj olmuştur. Başbakan bu direnişte sergilenen birlik, beraberlik, cesaret ve inancın Kıbrıs Türk halkının hiçbir şartta boyun eğmeyeceğini dünyaya ilan ettiğini de söyledi. Erenköy'de yazılan destanın anavatan Türkiye'ye olan bağlılıkla daha da güçlendiğini, özgürlük ile bağımsızlık yolunda atılmış en hayati adımlardan biri olduğunu vurguladı. Mesajının sonunda ise Şehit Yüzbaşı Cengiz Topel başta olmak üzere Erenköy direnişinde hayatını feda eden tüm kahramanları rahmetle anan Üstel, gazilere ve mücadeleye destek veren tüm mücahitlere minnet duygularını ifade etti. Bizler de gazilere ve tüm mücahitlere minnet duygularımızı iletelim. Ulusal Birlik Partisi Genel Sekreteri ve Gazi Mağusa Milletvekili Oğuzhan Hasipoğlu, Erenköy direnişi egemenlik irademizin sembolüdür. Kıbrıs Türk halkının varoluş mücadelesinde dönüm noktası olan şanlı Erenköy direnişinin 61. yıl dönümü dolayısıyla Hasipoğlu da bir mesaj yayımladı. 1964 yılında Erenköy'de yaşanan destansı direnişin Kıbrıs Türk'ünün özgürlük ve egemenlik iradesinin sarsılmaz bir simgesi olduğunu vurguladı. İmkansızlıklar içinde ama büyük bir inançla verilen mücadelede bugün Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin temellerini atan en önemli taşlardan biridir dedi Hasipoğlu da. Sürmanşet. Yüzbaşı Cengiz Topel Kıbrıs Türk'ünün kahramanı. Bu müdahale küçük bir Çanakkale zaferidir. Cumhurbaşkanlığı Türkiye Kültür ve Turizm Bakanlığı, Türkiye'nin Lefkoşa Büyükelçiliği, Türkiye Cumhuriyeti Kalkınma ve Ekonomik İşbirliği Ofisi Boğaziçi Küresel ve Halkbank'ın katkılarıyla Gökyüzünün Sesi isimli belgeselin ilk gösterimi Cumhurbaşkanlığı yerleşkesinde gerçekleştirildi. Cumhurbaşkanı Tatar etkinlikte yaptığı konuşmada 8 Ağustos 1964'te Rum saldırılarına karşı Türkiye'nin garantörlük hakkı çerçevesinde gerçekleştirdiği ilk askeri müdahale sırasında şehit düşen Yüzbaşı Cengiz Topel'in Kıbrıs Türk halkı için bir kahraman olduğunu vurguladı. Türk Hava Kuvvetleri adaya müdahale edebildiyse bu Türkiye Cumhuriyeti'nin Kıbrıs adası üzerindeki tek taraflı müdahale hakkı sayesinde etmiştir dedi Tatar. Bu hakkın ise 1960 Kıbrıs Cumhuriyeti'nin kuruluş anlaşmasında yer aldığını da hatırlattı. Sürmanşetin bir diğer haberini de sizlere aktaralım. Kıta sahanlığımıza ihlal girişimine anında karşılık verilir. Milli Savunma Bakanlığı'ndan geldi bu açıklama, gereken tedbirler alındı. Hava ve deniz unsurları görevlendirildi. Milli Savunma Bakanlığı Basın ve Halkla İlişkiler Müşaviri Tuğamiral Zeki Aktürk, bakanlıkta düzenlenen haftalık bilgilendirme toplantısında Doğu Akdeniz'deki kritik gelişmelere ilişkin önemli açıklamalarda bulundu. Tuğamiral Aktürk, Türk kıta sahanlığını kapsayan bir NAVTEX ilan edilmesi üzerine Dışişleri Bakanlığı aracılığıyla diplomatik uyarıların yapıldığını, Milli Savunma Bakanlığı'na karşı NAVTEX yayımlandığı açıkladı ve gerekli tedbirlerin alınması için bölgede hava ve deniz unsurlarımız görevlendirilmiştir. Bahse konu geminin faaliyetleri yakından takip edilmektedir. Kıta sahanlığımızı ihlal etmeye kalkmaları durumunda gereği sahada yapılacaktır dedi. Logoyanın manşetimize de bir göz atalım. Dışarıda çalışma yasağı 11-15 Ağustos tarihleri arasında devam edecek. Meteorolojinin demek ki bir uyarısı var. Buna göre tedbirler de alınıyor 11 ile 15 Ağustos tarihleri arasında. Ön manşetimizi sizlere aktardık.
İç sayfalarla devam edelim. Bugün biliyorsunuz Erenköy direnişinin 61. yıl dönümü. Siyasilerden de mesaj var. Bakanlar ve milletvekilleri Erenköy direnişi mesajlarını da sizlere kısa kısa aktarayım. Maliye Bakanı Özdemir Berova, Erenköy direnişinin özgürlüğünün ve bağımsızlığının sönmeyen meşalesi olduğunu belirtti. Milli Eğitim Bakanı Nazım Çavuşoğlu ise tarihi bilen, bağımsızlığına sahip çıkan, değerlerine sadık bireyler yetiştirmenin Erenköy direnişinin hatırasına en büyük saygıyı göstermenin yolu olduğunu kaydetti. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Sadık Gardiyanoğlu, bugün üzerinde özgürce bastığımız her karış toprak, Erenköy'de toprağa düşen o kahramanların bize bıraktığı kutsal birer emanettir dedi. Ulusal Birlik Partisi Genel Sekreteri ve Gazi Mağusa Milletvekili Oğuzhan Hasipoğlu ise Erenköy direnişinde yer alanların cesareti ve fedakarlığının bugün Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin temellerini atan en önemli taşlardan biri olduğunu ifade etti. Ulusal Birlik Partisi Girne Milletvekili Hasan Küçük ise 8 Ağustos'un Kıbrıs Türk halkının iradesine sahip çıktığı, haksızlığa karşı susmadığı, boyun eğmediği gün olduğunu söyledi. Sayfa 3'te devam edelim. Başbakan Ünal Üstel de Erenköy direnişi Kıbrıs Türk tarihinin en parlak sayfalarından birini oluşturuyor. Manşetten aktardık size. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Güvenlik Kuvvetleri Komutanlığı Emekli Astsubaylar Derneği Genel Başkanı Esen Ömürlü de Erenköy direnişi sadece bir savunma değil, aynı zamanda Kıbrıs Türk halkının bağımsızlık iradesinin sembolüdür dedi. Erenköy direnişinin 61. yıl dönümü için yayımladığı mesajda gurur ve şükranla Erenköy direnişini andıklarını belirtti. Maliye Bakanı Berova ise Memur Sen'den bazı temsilcileri kabul etti. Bakanlıktan yapılan açıklamaya göre görüşmede kamu çalışanlarının güncel sorunları, çalışma koşulları ve sendikalar hedefler üzerine karşılıklı görüş alışverişinde bulunuldu. Bir diğer haber, Ağırdağ ve Dikmen kavşaklarına kurulan trafik akıllı sinyalizasyon sistemi hizmette. Yıllardır beklenen ve hizmete giren çok güzel bir haber bu da. Lefkoşa Girne bölünmüş ana yol üzerindeki Ağırdağ ve Dikmen kavşaklarına kurulan trafik akıllı sinyalizasyon sistemi hizmete alındı. Karayolları Dairesi Müdürlüğü'nden yapılan açıklamada güzergahı kullanacak sürücülerin sinyalizasyon sisteminin trafik ışıklarına uymaları da istendi.
Sayfa 4'e baktığımızda kısa kısa adli haberlerimiz var. İki trafik kazası, bir yaralı, iki kişiye de yasal işlem uygulandı. Karşıyaka Girne Alsancak çevre yolunda meydana geldi iki trafik kazası. Bir kişi yaralandı. Alkollü iki sürücü aleyhinde ise yasal işlem yapıldı. Yine alkol ve dikkatsizlik kaza getirdi. Karşıyaka'da bir diğer kaza haberi. Kanunsuz uyuşturucu madde tasarrufundan iki kişi tutuklandı. Pencereden eve girdi. Kamalı Haber Lefkoşa'da meydana gelen açma, sirkat ve mülke tecavüz suçlarından tutuklanan 20 yaşındaki Ahmet Roziev yeniden mahkemeye çıkarılmış ve cezaevine gönderilmiş. Emlakçı ve tapu memuru teminatla serbest. İskele'de 5 Kıbrıslı Rum'un tutuklanmasına ilişkin yürütülen soruşturma kapsamında tutuklanan emlakçı İskele Kaza Mahkemesi'ne çıkarıldı dün. Zanlılar mahkeme tarafından teminatla serbest kaldı. Dışarıda çalışma yasağı 11-15 Ağustos tarihleri arasında devam edecek. Bunu yarısında yaptık. Kıbrıs TMT Mücahitler Derneği Başkanı Celal Bayardı Şanlı Erenköy direnişi dönüm noktası olduğunu vurguladı. Bayar direnişin 61. yıl dönümü nedeniyle yayınladığı mesajda ilk bereket burada başladı ve diğer sancaklara burada ulaştırıldı dedi. Erenköy, Bozdağ, Mansura, Alevkaya ve Selçuklu köylerinden oluşan yaklaşık 900 nüfuslu bölgenin 500 kilometrelik sahil şeridine ve 30 kilometre karelik bir alana sahip olduğunu belirtti. Mücahitler Derneği Başkanı Celal Bayar. Hemen altındaki haberi de aktaralım. Meclis Başkanı Öztürkler adadaki çözüm modeli net, iki devletli çözüm dışında bir formül mümkün değil dedi. Cumhuriyet Meclisi Başkanı Ziya Öztürkler adadaki çözüm modelinin net olduğunu vurgulayarak iki devletli çözüm dışında bir formülün mümkün olmadığını söyledi. Cumhurbaşkanı Ersin Tatar'ın bu çözüm vizyonunu taşıdığını ifade ederek Cumhurbaşkanımız bu konuda hepimizin ortak fikrini omuzlarında taşımaktadır. Kendisine bu politikada desteğimiz tamdır dedi. Bir diğer haber, Cumhurbaşkanı Ersin Tatar, Değirmenlik Akıncılar Belediye Başkanı Ali Karavezirleri kabul etti. Cumhurbaşkanı Tatar kabulde yaptığı konuşmada orijinal bir Türk köyü olan Akıncıların tarihin önemli olduğuna ve bölgeden çok önemli isimler yetiştirdiğine işaret etti.
Evet, sayfa 6'ya baktığımızda günlerdir konuşulan 15 Ağustos'ta başlayacak olan, devreye girecek olan yapay zeka denetim dönemini kurulumu tamamlamadan 150 kameranın Ağustos ortasında devreye girmesi hedefleniyor. Hız dahil birçok ihlalin yanı sıra evrak eksikleri de tespit edilecek. Mobese olmayan güzergahlarda da plaka tanıma sistemiyle araçların tespiti sağlanarak adli olaylara hızlı müdahale imkanı sunulacak açıklaması. Biraz aktaralım. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde trafik denetimlerinde yeni bir dönem başlıyor. Yapay zeka destekli yeni nesil trafik kameralarının Ağustos ayı ortasında ülke genelinde devreye girmesi hedefleniyor. Kurumları tamamlanan ve test aşamasında olan kameralar yalnızca hız ihlallerini değil, emniyet kemeri takmama, seyir halinde sigara içme, cep telefonu kullanımı, kırmızı ışık ihlali, yasaklı şeritlere girme, sinyal vermeden dönüş yapma ve uygunsuz geçiş gibi birçok trafik kuralı ihlalini anlık tespit edilebilecek. Yeni nesil kameralar mobese olmayan güzergahlarda da plaka tanıma sistemiyle araçların tespitini sağlayarak adli olaylara hızlı müdahale imkanı.